I don't know what to say, I don't know what to say, I don't know what to do. Colors all around,
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Bozayı Dağı'ndaki karakoldayız. Gördüğünüz gibi lokasyonu yukarıda gösteriyorum. Buradaki zombileri, bossları daha doğrusu öldürmemiz gerekiyor. Öldürdükten sonra yan tarafta bir e, şey doluyor. Farkındaysanız olmuş gibi tik atılıyor öldürdüğümüze dair. Ve bu bossların içerisinden anahtar çıkıyor. Anahtarları aldıktan sonra da sandıkları açabileceğiz. Şu arkadaşı kaldıracağım. Ama buradaki tüm bu bossları öldürmezseniz eğer sizi burayı kapatmanıza izin vermiyor. Kapatmanız derken kapatmaktan kastım da şu. Hani komple bitirmek. Yukarıda biri daha var gördüğünüz gibi. Onu da öldürmeye gideceğim. Güzel de vuruyor arkadaş. Keskin nişancı sanırım. Vanessa'yı da öldüreceğiz. Geriye bir kişi kalıyor. O bir kişi de öteki evin içerisinde olması lazım. Ama bizim şu anda anahtarımız var. Yani etraftan sandıkları açabiliriz. Bir de burada şöyle bir olay var. Gizli bir tane sandığımız var bu kısımda. Bu sandığı şeyde göstermiyor. Bu yan tarafta iki tane sandık açın diyor ya. O sandıklardan değil bu. Gizli bir sandık. Buradan ekstra serum kazanabileceğiz yani. Bu şekilde üç yıldızlı karakolu göstermiş oldum size arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.